İhbarlar gece saatlerinde Konya'nın Selçuklu ilçesi Ferit Paşa mahallesinden geldi. Gürültüye uyanan bazı mahalle sakinleri araçların hasar gördüğünü fark etti, polisten yardım istendi. Adrese ulaşan polis ekipleri iki araçta kapı zorlaması ve kırıkların olduğunu tespit etti. Şüphelilerin yakalanması için mahallede çalışma başlatıldı. Birkaç sokak ötede şüpheli iki kişi polisin dikkatini çekti, o anda kovalamaca başladı. İki şüphelinin başka bir aracı hedef aldığı ortaya çıktı. Şüphelilerden biri kovalamaca sonucu yakalandı. Gözaltına alınan şahsın otomobil ve açıktan hırsızlık suçlarından kaydı olduğu belirlendi.
Baktık abi ama.
Aynı mahallede hasar gören araçlarda inceleme yapıldı. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.
Şu mavi plaka var ya hacı, şeydeki. Adresi yerine yazdım.